Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber videomuzda aşure yapacağız.
Nohutumuzu ıslatmıştık. Şimdi fasulyemizi ıslatıyoruz. Bir gün önceden e, ıslatılması gerekenler dut kurumuz, kayısı, üzüm ve e, aşurelik buğdayımızdır. Daha sonra yarınki hazırlama aşamasını ve diğerini sizlerle paylaşacağım. Akşamdan hazırladığım aşurelik buğday ve e, nohutlarımızı şimdi kaynaması için ocağımıza aldık. Kapaklarını kapatıp bir saat kadar kaynatıyoruz. Akşamdan ısladığımız fasulyeleri şimdi pişmesi için e, ocağa koyuyoruz. Nohutumuz ve buğdayımız pişti. Sıra fasulyemizde. Ben aşurelik buğdayın üstüne nohutumuzu da döküyoruz. Aşurelik buğdayımızın üzerine nohutumuzu dökmüştük. Şimdi fasulyemizi döküyoruz. Pişmiş nohutumuzu ve pişmiş fasulyemizi. Evet, şu an tenceremizin içinde aşurelik buğday, nohut ve fasulyemiz var. Şimdi diğer malzemelere geçiyoruz. Kurumuzu ekliyoruz. Evet. Kayısımız da içine girdikten sonra aşuremiz. Evet, fındıklarımızı da koyduk içine. Evet, şimdi karıştırıyoruz.
Şimdi biraz karıştırıyoruz.
Tamam. Şekerimizi katıyoruz. Bir, iki, üç. Tamam, şekerimizi de kattık. Kurumuzu katıyoruz. Dut kurumuz. Sırada üzümümüz var. Üzümümüzü de katalım. Bunların hepsini ayrı ayrı pişirdim çünkü. Birbirlerine suyu geçmesin, kararmasın diye. Evet. Şimdi üzümümüzü de koyduk. Tamam. Bütün malzemelerimiz aşuremizin içine girdi. Evet. Aşuremizi e, bütün malzemelerini karıştırdıktan sonra bir saat kadar kaynattık ve şu anda kıvamı hemen hemen olmak üzere. Birazdan aşureleri aşure tabaklarımıza geçirmek üzere alacağız. Allah aşuremizi kabul etsin.
Amin. Aşure tabaklarımız hazır.
Havanımıza alıyoruz. Daha sonra aşuremizi süslemek için dövmeye başlıyoruz. Evet, dövdük şimdi. Şimdi cevizlerimizi kenara koyuyoruz. Dökme işlemine başlıyoruz. Aşuremiz hazırlandı. Bütün malzemeleri pişti. Kıvamını aldı. Ve şimdi aşuremizi tabaklarımıza dolduruyoruz. Evet. Tüm malzemelerini karıştırarak almaya özen gösteriyorum. Biraz da suyundan. Evet.
Aşureyi yaptık. Komşularımızı ihmal etmeyeceğiz. Komşularımıza da dağıtacağız.
Evet. Çok güzel kokusu var. Ee, gerçekten sizlerin de bunu hissetmek, sağlamak için özellikle karıştırıyorum her defasında. Evet, eşit mi bakalım. Biraz da bunu da az koymuşum. Onu tekrardan şöyle malzemeleriyle tamamlayalım. Evet, şimdi ceviz, cevizimizi koyalım. Şimdi cevizlerimizi de e, süsleyelim. Evet. Bol bol cevizlerimizle komşularımıza ve bize afiyet olsun, bütün akrabalarımıza. Şimdi akrabalarım için olan kısmı ayarlıyorum. Birazdan da onların kaselerini biraz daha büyük yapacağım. Evet. Hepimize şimdiden afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Allah tekrar Muharrem ayına ve Aşure ayımıza kavuşmayı nasip etsin.
Amin.
Evet. Yaptınız mı? Ay, Allah kabul etsin.
Teşekkürler.
Sağ olun, afiyet olsun.
Tüm komşularımıza aşure
Arkadaşlar aşuremizi hazırladık. Şimdi aşuremizin tadımını yapmadan önce sizlere aşure gününden bahsetmek istiyorum. Aşure gününü Muharrem ayının onuncu gününde kutluyoruz. Ee, aşure olmasının sebebi ise Arapçada on aşara demek. Bu sözcükten türemiş aşure.
İç.
Aşure gününde yaşanmış bazı olaylar var peygamberlerimizin yaşadığı. Şöyle, ilk olay Hazreti Adem'in tövbesi bugün kabul oluyor. Hazreti İbrahim Nemrut'un ateşinden bugün kurtuluyor. Hazreti Nuh'un gemisi büyük tufandan sonra bugün karaya oturuyor. Yani bugün böyle hadiseler yaşanıyor ve bunların anlamlarına uyacağı düşünülüyor bugünün. Ee, şimdi tadıma geçebiliriz diye düşünüyorum. <laughs> Müsaadenizle tadıma geçiyorum.
Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Yani her şeyi dengesinde yapmışız. Siz de evde kendiniz aşure gününü kutlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim.
Herkese şimdiden afiyet olsun.